Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde daha çok piyon oyun sonlarında kullanabileceğiniz üçgen manevrasını konuşacağız. Üçgen manevrası hangi durumlarda ihtiyaç haline dönüşüyor, bunu inceleyeceğiz. İlk örnek karşımızda ve dikkatli gözlerle baktığımızda beyazların bağlı geçer piyonları olduğunu, siyahların da buna karşılık sadece bir geçer piyonu olduğunu görüyoruz. Bağlı geçer piyonlar güçlü piyon yapılarıdır. Çünkü şah o piyon yapısına zarar veremez. Zaten öndekini alamaz. Arkadaki piyon öndekini korumakta. Arkadaki piyona saldırmaya kalkamaz. Çünkü öndekini yakalayamaz. Geçer piyonlardan bağlı geçer piyonlar çok güçlüdür. Yeri geldiğinde bir kaleye bile meydan okuyabilir arkadaşlar. Sıra beyazlarda. Beyazların keyfi yerinde gibi gözükse de bu oyunda kazancı giden yol çok da kolay değil. Bir kez piyonlarını şu an hareket ettiremez. G altı sürerse siyahlar şah G altı alır. E, şah G altı alınca tabii ki kendi piyonunu korumasız bıraktı. Ama sorun yok. Şah E dört aldıktan sonra siyahlar H beşe yönelir ve H dörtteki piyonu da alır. Ve şah şah kal- kalınca ne oluyordu? Yetersiz güç beraberliği oluyordu. Hemen G altı süremiyor. H beş de süremez çünkü H beş sürdüğünüz anda G beş piyonu korumasız kalıyor. Şah G beşi alır. Şah E dört alınca da yine tekrar şah H beş alır ve yetersiz güç beraberliği ile oyun sonuçlanır. Peki beyazlar ne yapmalı? Beyazlar bekleme hamlesi yapmalı. Fakat şahı ile bunu yapabilmeli. Piyonlarla hamlesi olmadığını gördük. Şahını da mesela D dörde oynarsa bu sefer F dört karesini kontrol ediyordu eskiden. O kareyi bıraktığı için siyahlara şans verir. Bakın şah F dörde gelir. G, G piyonun ilerlemesine siyahlar izin verir. Zaten biraz da mecbur kaldı. E üç sürer, G yedi sürer, E iki sürer, G sekiz vezire terfi eder ama siyahlar da E bir vezire terfi eder. Vezire vezir kenar piyonu kaldığında oyun teorik beraberliktir. Fakat tabii ki siz bunu dikkatli bir şekilde oynayacaksınız. Hatalı bir hamle yaparsa siyahlar kaybedebilir. Şahını dikkatli noktalarda, vezirini dikkatli noktalarda kullanması gerekir. Bu oyun beraberliktir arkadaşlar. İki tarafta doğru oynarsa. Beyazlar o zaman diyor ki şahımı E ikide ya da F ikide beklemeliyim. E ikiye geldiğimizi varsayalım. Bakalım bekleme hamlesi siyahları zora sokacak mı? Sokmuyor. Çünkü siyahların da elinde G altıda bir bekleme noktası var. Bekleme karesi. Şah G altıda bekleyebiliyor. Piyonlar hareket edemiyor. Ve beyazlar tekrar eski yerine geldiğinde, E üçe geldiğinde siyahlar da F beşe gelerek konumu tutabiliyor, koruyabiliyor arkadaşlar.
İşte üçgen manevrası tam da bu sırada ihtiyacımız haline geliyor. Hangi sırada? Bekleme hamlesi işimizi görmediğinde, bekleme hamlesi işimize yaramadığında, iki bekleme hamlesi yapabilmek adına, iki bekleme hamlesi yapabilmek adına üçgen çizeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Satranç tahtasında şah, şahımız ile üçgen çizeceğiz. İzleyelim, görelim. Önce şah F ikiye gidiyor. Üçgenimizin ilk çizgisini çiziyor. İlk bekleme hamlesini yapıyor aynı zamanda. Siyahlar da G altı bekleme karesine gidiyor. Şimdi ilk çizgiyi çizdik. İkinci çizgiyi çiziyoruz. Şah E iki ikinci bekleme hamlesi. Siyahlar mecburen eski karesine gelmek zorunda. Ve birinci çizgiyi çektik, ikinci çizgiyi çektik ve üçgeni tamamlayan, bakın burada bir minik üçgen oluştu. Üçgeni tamamlayan adımımızı atıyoruz ve hatırladınız mı? En baştaki konuma geri döndük ama hamle sırasını siyahlara devrettik, siyahlara verdik. Bu da bize oyunu kazandıracak. Çünkü siyahlar bekleme karesine gidemez, piyonunu kaybedemez. Piyonu kaybetmemek için şah E beş gelirse de bu sefer bağlı geçerlerimiz hareketlenir. Önce G altıyı süreriz. Vezire terfi ettirmek için hareketleniriz. Siyah şah F altıya gelerek piyonun ilerlemesini durdurmalı ve piyona saldırmalı. Ama bağlı geçerler birbirini korurlar. H beş hamlesi ile piyon piyonu korur ve gördüğünüz gibi oyun artık beyazlara kazanç. Siyahlar artık kendi piyonunu korumakta ısrarcı davranamaz. Aksi takdirde piyon terfi karesine ulaşır. Şah G yedi karesine gelmek zorunda ama şah E dörtten sonra şah yaklaşacak. Ee, belki de böyle gelecek sonrasında veya böyle piyonlarını kontrollü bir şekilde ilerletecek ve terfi karesine ulaştıracak. Üçgen manevrası bekleme hamlesini e, işe yaramadığı durumlarda iki bekleme hamlesi yapabilmek için kullanılır. Üçgen çizilir. Geometrik olarak üçgen şeklini çizeriz. Şahımızla daha çok bu üçgeni çizeriz ve hamle sırasını rakibe devrederiz, rakibe bırakırız, rakibe veririz arkadaşlar. İkinci örnek çok popüler. Satranç kitaplarında sıkça karşınıza çıkabilecek bir örnektir. Üçgen manevrasını anlatmak için. Beyazlar gördüğünüz gibi bir piyon önde. Fakat burada siyah şahın konumundan ötürü bir direnç var. Siyah şah beyaz şahın ilerlemesini, kendi bölgesine girmesini, kenardaki piyonuna saldırabilmesini engelliyor. Beyazlar şah D beş ile bekleme hamlesi yaptığında yirmi yedi numaralı dersimiz, opozisyon dersini lütfen tekrar edin burada. Şah nereye oynamalı? Siyahlar şahını nerede beklemeli? Unuttuysanız ders yirmi yedi opozisyon. Şah C sekizde beklemeli. Piyona opozisyon yapmalı. Şah ilerlediğinde şaha opozisyon yapacak.
Piyon tekrar ilerleyecek. Şah piyonun önüne gelecek ve beyazlar piyonu kaybetmemek için şahıyla piyonun arkasına gelecek ve bu durum pat olacak. Çünkü siyah şahın kurallara uygun hamlesi, başka da kurallara uygun hamlesi yok, yok zaten. Yok ve kendi şahı da güvende. Bu duruma pat deniyordu. Pat bir beraberlik türüydü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyazların bekleme hamlesi yapması işe yaramadı. Beyazlar diyor ki keşke bu konumda hamle sırası siyahlarda olsaydı. O zaman siyahlar şahıyla mecburen geri gitmek zorunda kalacak ve bana B altı karesini boş bırakacak, izin verecek. Ben de o kareyi kullanarak köşedeki kenardaki piyonu alabileceğim. Sonra iki piyonla kolayca kazanabileceğim diyor ve üçgen manevrasını kullanıyor arkadaşlar. Şah D beş geliyor. Bakın üçgeni çizmek için ilk çizgiyi bu sefer böyle çizdik. Siyahlar şah C sekiz oynuyor. Bakın ilk çizgiyi böyle çizdik. Şimdi böyle çiziyor. Şah D dört geliyor. Ee, burada siyahlar şah C yedi oynayamaz. Şah C yedi oynarsa şah C beş gelir beyazlar. Ve sonra buradan B altıdan giriş yapar. Siyahlar dirençli oynamak adına şah D sekiz oynuyor. Uzak, uzak opozisyon yapıyor. Ve şimdi şah C dört oynuyor. Yalnız bir dakika, biz burada uzattık mı? Şah D beş. Şah D beş. Yani şah D beş oynamak zorunda kaldık. Şah D dört. Şah C dört. Evet, o zaman ilk çizgiyi buradan çizmiş olduk. İlk çizgiyi mecburen buradan çizmiş olduk. Çünkü şu an siyahlar da bekliyor. Şah C sekize beklemek zorunda. Şimdi bu. Evet, üçgeni böyle çizdik arkadaşlar. Şah. Yani önce böyle başladık ama ilk hamlemiz üçgenin e, çizgisi olmadı. Sonra şah D dört. Sonra şah C dört. Şimdi şah D beş geliyoruz. Ve artık siyahlar D sekize gelemez. Çünkü D altıya geldiğimiz anda o pozisyonu alırız. Şah C sekiz, şah C yedi geldiğinde de şah C beş geliriz ve ilk konuma ulaşmış oluruz. Gördüğünüz gibi hamleyi rakibe devretmiş olduk. Siyahlar şahını kaçtığı zaman da şah B altıdan girecek, A altıyı alacak ve kolayca kazanacak. Burada güzel bir şey var. Bir tuzak var, onu göstereyim ben size. Siyahlar şah D sekiz geldiğinde şah D altı ile o pozisyonu beyazlar alıyor ve kazanıyor demiştik. Ama dikkatli olmanız gerekiyor burada. Siyahlar şah C sekiz gelsin. Beyazlar tabii ki piyonu artık ilerletebilir. Şah B yedi zorunlu hamle. Piyonu terfi ettirebilmek için bu karenin güvenliğini sağlamak gerekiyor. Şah D yedi oynamak gerekli. Siyahlar mecburen şah A yedi oynuyor ve dikkat! Burada piyonunuzu hangi taşa terfi ettirirsiniz?
Umarım dikkatli gözlerle incelediniz. Eğer vezire terfi ettirirseniz siyah şahın kurallara uygun hiçbir hamlesi kalmayacağı için ve şah da güvende olacağı için bu oyun pat olur arkadaşlar. Pat beraberliği. Çok enteresan. Her zaman satranç oynarken dikkat seviyenizi yukarıda tutmaya çalışın. Satranç oyununun her aşamasında, her hamlesinde hem rakibin attığı adıma hem de atacağınız kendi adımlarınıza dikkatli gözlerle bakmanız gerek. Burada birçok kazanç oyunu var. İsterseniz kale, kaleye terfi ettirebilir, öyle kazanabilirsiniz. Ya da daha teknik bir hamle şah C altı ile e, siyahları şah A sekize zorlarsınız. Bu daha iyisi. Şah A sekiz geldiği zaman da şimdi vezir çıkar ve şah çekersiniz. Şah A yediye geldiğinde de vezir B yediden mat edersiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bekleme hamlesinin işe yaramadığı durumlarda üçgen manevrasını kullanıyor ve konumdaki hamle sırasını rakibe bırakıyoruz. Sizin de maçlarınızda buna benzer durumlar çıkabilir. Benim başıma oynadığım maçlarda gelmişti. Hatta tahtada gördüğünüz konumun aynısı, aynısı bu tarafta oluşmuştu. Çok enteresan. Çalışmış olduğum bir konum olduğu için kolayca sonuca gidebildim. Değişik e, şekillerde, değişik hallerde sizin de oyunlarınızda çıkabilir. Bir başka derste görüşmek üzere. Mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.